Müge Anlı'da aranan Hasan Kiraz olayında şok gelişme. Hasan Kiraz'ın abisi canlı yayında hırsızlıktan dolayı gözaltına alınmıştı. Olayın kısa özeti. Sakarya'da 3 yıldır kayıp olan Hasan Kiraz olayında yeni bir gelişme yaşandı. Müge Anlı İE Tatlı Sert canlı yayınına polisler geldi. Hasan Kiraz'ın yengesi Merve Kiraz ise, gözaltına alınacağını öğrenince ben gitmem diyerek çığlıkları ile stüdyoyu inletti. Sakarya'da 3 yıldır kayıp olan Hasan Kiraz olayında son dakika gelişmesi yaşandı. Sigorta parasını izinsiz alan abinin yanı sıra Kiraz'ın babası ve yengesi de gözaltına alındı. 3 yıl 8 aydır kayıp olan Hasan Kiraz dosyasında böylece tutuklu sayısı 16'ya yükseldi. Bugün aktarılan bilgide Hasan Kiraz'ın abisi Hüseyin Kiraz şok itirafta bulundu. Hüseyin Kiraz kardeşi Hasan Kiraz'ı eniştesiyle beraber öldürüp evin bahçesine gömdüğünü itiraf etti.